Barış Aydın misafirimiz.
Sessizdir ayrılanlar, mutluluğu başka yerde ararlar.
Barış, nerelisin?
Evet.
Kaç yaşındasın?
Ben Sinop Gerzeliyim. Ben de yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi.
Gündemde olan bir Filistin meselemiz var. Her zaman gündemde olan.
Evet.
Yüreğimizin yangını dediğimiz, kiminin gözyaşı, kiminin duası olan bir Filistin meselesi. Kudüs meselesi. Bu konuda senin de dertli olduğunu biliyoruz.
Yumuk yumuk elleri var. Bir gün vapurlarda müzik yapıyorum ben. Amcanın biri kalktı, siz dedi McDonald's çocuğusunuz dedi. Burger King çocuğusunuz dedi. Senin küçük bir elvedan böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Türkiye'nin en iyi gitaristiyle tanıştım. Erdinç Şenyaylar.
Peki hiç müzik neden yapıyorum dediğin oldu mu?
Nasıl olduğunu ben de anlamadım. Arkadaşlar. Önce sessizdir ayrılanlar, mutluluğu başka yerde ararlar. Oysa geçen günlere yakınırlar. Ayrılıktır bu. Çeken varsa burada anlar. Senin küçük bir elvedan böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen bir kaldırım taşı, bazen bir sokak sanatçısı yani. Sen İstanbul'sun yani, sen İstanbul'sun yani.
Ben İstanbul'u.
Bugün Barış Aydın misafirimiz, kulübümüzün ziyaretine gelmiş durumda. Hem de uzun zamandır bir buluşma sözümüz vardı. Bugün nasip oldu. Öncelikle seni tanıyalım, sonra sohbete devam edelim.
Abi ben Barış Aydın. İşte yıllardır İstanbul'da, vapurlarda, metrolarda müzik yapıyorum. Halkımıza hizmet ediyoruz. Trenlerin içerisinde, vapurların içerisinde. Bu yaptığımız iş yasaktı genel olarak kurallara göre. Biz de artık şey yapmaya başladık. Hani insanlara, halkımıza sormaya başladık. İşte merhaba, müzik yapacağız, rahatsız olan var mı gibi izin almaya başladık. Halktan da güzel olumlu tepkiler geldi her zaman. Yıllarca böyle devam etti.
Barış, nerelisin?
Yani ben Sinop Gerzeliyim.
Kaç yaşındasın? Kaç yıldır bunu yapıyorsun?
Yani bir 13-14 sene olmuştur.
Peki hiç müzik neden yapıyorum dediğin oldu mu?
Çok oldu ya. Amatör zamanlarımda çok diyordum. Yapamadığım zamanlar diyordum. Sevmiyordum yani eskiden.
Diyordun ama yine de yapıyordun.
Yapıyordum evet. Bir şekilde yani hoşuma nasıl olduğunu ben de anlamadım.
Seni ne itiyor buna? Yani her defasında ya bu nedir, neden bunu yapıyorum deyip de sonrasında neden tekrar yapıyorsun?
Yaratılış olduğunu anladım. Yaradan'ı tanıdıktan sonra. Yumuk yumuk elleri var, kömür kömür gözleri var. Daha daha neleri var, ben bilirim, ben bilirim. Türkiye'nin en iyi gitaristiyle tanıştım, Erdinç Şenyaylar. Bir arkadaşım vasıtasıyla. Bir şey oldu, o gün gitar aldım elime. Şöyle bir iki hareket yaptım. Aa dedi, güzel çalıyorsun, duygulu çalıyorsun dedi. Sen dedi gel benim öğrencim ol. Sonra ben işte gittim birkaç abiye danıştım bu durumu. Bak dedi böyle olduğu için dedi, sana dedi en iyisi nasip olmuş. Ben altyapıyı falan biraz açıkçası orada öğrendim. Biz müzisyeniz, yani bu işle uğraşıyoruz. Ne yapabiliriz? Şimdi ben duvarlara yazamam ki, yani bir şeyler yapamam ya, bildiğim iş değil. Ya da gidip siyaset de bilmiyorum, çok anlamam o işlerden. Elimde müzik vardı, müzikle devam ettim. Çünkü gerçekten halkın o enerjisi bize geçiyordu. Ben de yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni.
Gündemde olan bir Filistin meselemiz var. Her zaman gündemde olan.
Evet.
Yüreğimizin yangını dediğimiz, kiminin gözyaşı, kiminin duası olan bir Filistin meselesi. Kudüs meselesi. Bu konuda senin de dertli olduğunu biliyoruz. Ne düşünüyorsun? Görüşün nedir?
Ya bu konuda gitmeyi düşünüyorum açıkçası oraya. Ama nasıl gideceğimi bilmiyorum.
Gitmek mümkün mü sence?
Bence gerçekten istersen gönülden mümkün. Gönülden gitmek istiyorum ve sanki gideceğimi de hissediyorum.
Yani gitmekten kasıt ne?
Yakındır yani.
Yani oraya gidip gitar çalmak istiyorum mu?
Yani şöyle bir şey var.
Savaşmak istiyorum mu?
Yo, gitar çalmak istemiyorum. Aç.
Ne?
Vallahi ne olduğunu bilmiyorum ama şöyle düşünüyorum ben. Orası bize farz kılınmış, emanet edilmiş bir yer. Bir tek bize değil, Müslümanlara değil, bütün ehli kitaba bırakılmış bir yer.
Hı hı.
Çok önemli bir yer. Zaten burada da ahir zamandayız. Hani kıyamet alametleri de gerçekleşti. Bu da kıyamet alametlerinden biri diye düşünüyorum. Eğer Ölürsem buralarda, eğer benim için ağlayan biri varsa başucumda. Bir gün vapurlarda müzik yapıyorum ben. Yıllar önce çalıyoruz böyle çok güzel içeride Beşiktaş, Kadıköy Beşiktaş vapurunda. Çok da güzel bir şarkı çaldık. Yine böyle ortamımız güzeldi insanlarla beraber. Müzikten sonra bir tane amcanın biri, herkes bizi alkışladı. Amcanın biri kalktı, siz dedi McDonald's çocuğusunuz dedi. Burger King çocuğusunuz dedi. Bana kalktı böyle. <laughs> Dedim niye bana böyle bir şey dedi. Ben daha çocuğum dedim yani. Ben de o an şöyle bir şey söyledim. Siz dedim, sizin sayenizde böyle olduk dedim. Açtırmayacaktınız dedim o zaman bunları buraya.
Doğru.
Abi nasıl bir kelime, ben de anlamadım nasıl çıktı.
Doğru.
Ya bütün vapur kalktı böyle ayakta alkışladı bizi. Sonra amca çıktı gitti. O da biraz öyle. Abi akşam canlı yayına girdim. Baktım böyle patır patır insanlar ölüyor, çocuklar ölüyor. Ben onları görüyorum. İçim çok kötü bir şekilde parçalanıyor. Ne yapacağım ama diyorum. Allah'ım hani bizlere ilham ver, bir şey yapman lazım. Yani Rabbim istemeden hiçbir şey olmuyor ama en azından düşünce gücümüzle de bir şeyler yaptığımızı manevi olarak düşünüyorum ben. Diyorlar mesela.
Biz detaylarla uğraşırken götüren götürüyor diyorsun.
Tabii çok fena götürüyorlar. Artık kim ne götürüyor ama insanlar da bence artık bir şeylerin farkına varmaya başladılar.
Evet, evet.
Artık inanmıyorlar böyle. Yani ben bunların notunu aldım zaten. Bayağı bir not var bende. İleride yani dedim insanlara bir sanatçının zaten abi çıkıp da halka mal olması lazım. Bence
İyinin, doğrunun, güzelin yanında değil mi?
doğrunun yanında olmak lazım abi. Emrolunduğu gibi yaşamak lazım. Bence emrolunduğu gibi yaşamadığı için devletler, çünkü nasıl yaşarsanız öyle yönetilirsiniz diye bir durum var. Kan revan içinde hep kanamaz denen yerdeyim. Kaybettim bugün kendimi hükümsüzdüm. Hem suçsuz dünya ne sana ne de bana kalmaz. Sultan Süleyman'a kalmadı böyle. Hiçbir kitap yazmaz. Bu dünya ne sana ne de bana kalmaz. Dünya ne size ne de bana kalmaz. Gönlümün bahçesine kanadım kırıldı bak, yağmurum ol ya yüzüme. Tükendim çok yaraları açan dağılmıyor.